Selam dostlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önce Clash Hub'a katılmıştık ve Clash Hub arkadaşlar mainnet'e geçti. Öncelikle bu video geçmedi ama bu videoya geçmeden önce arkadaşlar videoda anlattığımız hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım diyerek Clash Hub'ı anlatmaya geçelim. Clash Hub'da arkadaşlar biliyorsunuz profil kısmında oyun oynayarak airdrop kasıyorduk ve bunlara özel bir öncelikle airdrop atışı gerçekleştirdiler. Bunları direkt olarak cüzdanımıza airdrop kısmından gönderdiler. Benim cüzdanım 4000 tane Clash token almış, 1000 tanesi direkt gelmiş. Diğer üçünün de geleceği aylar bu şekilde gösterilmiş. Buradan kontrol edebilirsiniz öncelikle aldığınız airdropları arkadaşlar. Clash Hub'ın da aynı zamanda arkadaşlar mainnet'e geçmesiyle birlikte tokenleri launch oldu. Tokenleri nerede launch oldu arkadaşlar? MEXC'de var ve PancakeSwap'ta var. Tabii ki de dolayısıyla PooCoin'de de var. Zaten projenin Binance Smart Chain ağında olduğunu biliyoruz dostlar. Buralardan elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere fiyatının bugünün tabii ki de bugün düşmesinin belli bir sebebi var. Bugün arkadaşlar VIP Pass'lerin claim'i açıldı ve VIP Pass'ler claim edip birazını sattılar. Bu grafik tekrardan düzelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu an CoinGecko'da görebiliyorsunuz ve CoinMarketCap'te görebiliyorsunuz arkadaşlar. MEXC'de de chartları bu şekilde arkadaşlar. Son dakikalarda biraz da yükselme olmuş. İstiyorsanız PancakeSwap'ta da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Günlük kazımlardan, ücretsiz bir şekilde oynanışından ve kartları olanların ne yapabileceğinden, olmayanların ne yapabileceği hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle şunu bahsedeyim. VIP Pass sahipleri arkadaşlar biliyorsunuz bunlar da bir airdrop aldılar. Ve VIP Pass sekmesinden. Bu VIP Pass sekmesinde arkadaşlar 10 vesting'li 10 ayda dağıtacak bir airdrop aldılar. İlk vesting'i 1846 tane arkadaşlar. Yani yaklaşık 30 dolar ediyor ve biz bu NFT pass'leri 30 dolara 40 dolara almıştık. Yani ilk ay paramızı çıkartacağız. 12 ay boyunca arkadaşlar burada 12 ay olması lazım. Evet, 12 ay boyunca arkadaşlar paramızı en az 10x yapacağız gibi duruyor token bu fiyatlarda kalırsa. Ben buradan tokeni claim dedim. Bu arada arkadaşlar burada VIP Pass sahipleri airdrop alanların devam edebilmesi için burada arkadaşlar haftalık olarak 10 oyunu tamamlamaları lazım. Zaten oyun herkese günlük ücretsiz 3 oyun veriyor ve bunlarla ne kazanabilirsiniz, buna gelelim hemen. Şimdi dostlarım VIP Pass'lerin bu arada claim'ini de oyun içinden yapabilirsiniz. Bunu da göstereceğim. Onu da nereden yapabiliyorsunuz? Şu altta wallet kısmı var. Wallet kısmına girip arkadaşlar buradan deposit'ten seçip withdraw yapabiliyorsunuz burada oyun wallet'ınızdan. Ben withdraw gerçekleştirdim. Şu an bakın 1876 Clash token beklemede gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada beklemede. Şimdi oyunda kartları olanlar var. Burada inventörümüzde benimle birlikte önceden katılmış olanlar kartları var. Bu kartlarıyla tekrardan oyunu oynayabilecekler veya buradaki tanınmış NFT'leri arkadaşlar olanlar oyunu oynayabilecekler. Birçok NFT var burada anlaşmalı oldukları. Yoksa arkadaşlar oyuna yeni başlayacaksanız Marketplace üzerinden burada pack kısmından starter pack'i almanız gerekiyor. Bunun da fiyatı arkadaşlar 1000 Clash. 1000 Clash'in de bize ettiği fiyatı sizlere söyleyeyim arkadaşlar.
Yani çok ucuz, 14 dolara bunu almanız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. 14 dolara starter pack alırsanız arkadaşlar içinden size 12 tane NFT veriyor. 3 tane rune pack'i veriyor ve 2400 Spark Point veriyor arkadaşlar. Şimdi şuna geldiğimiz zaman bu kartlarla nasıl oyun oynayabiliriz? Öncelikle arkadaşlar New Game dediğimizde buradan istersek 100 tane Clash Hub verip token verip burada 200 Clash Hub alabiliyoruz. Veya 250 token verip 500 Clash Hub ödül alabiliyoruz insanlarla VC alarak. Ama ben para vermek istemiyorum, bedava oynamak istiyorum diyorsanız ve kartlarınız varsa buradan arkadaşlar bedavaya girip günlük 3 oyun atabiliyor ve günlük her kazandığınızda 30 Clash token alabiliyorsunuz. Yani günlük 90 Clash token alabiliyorsunuz. Bu günlük 90 Clash token de bize maliyeti yani kazancı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere günlük 1.31 dolar sadece arkadaşlar günde 1 dakikanızı 2 dakikanızı ayırarak güzel bir şekilde organize yaparak kazanabiliyorsunuz. Ben zaten bir oyun oynadım, onu da kazandım. Göstereyim burada history'de neredeydi benim? History'mde arkadaşlar win aldım. Burada gördüğünüz gibi ödülüm de 30 tane Clash Hub token oldu. Şimdi bir savaşa daha girmek istiyorum. Hemen bir savaş daha oynayıp sizlere göstermek istiyorum nasıl oynanacağını arkadaşlar. Buradan New Game'e bastım ve kartlarımız var ve rünlerimiz var. Rünleri normalde nereden alabiliyorduk? Marketplace'ten. Burada arkadaşlar Power-Ups kısmından direkt Clash token'le alabiliyoruz. Veya arkadaşlar buradan pack kısmından toplu pack olarak alabiliyoruz. Burada fiyatları da Clash token olarak verilmiş. Ya da ticket kısmında arkadaşlar burada free ticket'ınız var. Mesela benim 2 tane burada varmış. 2 tane kaldı. Buradan her gün 3 taneyi ticket kısmına gelip almanız gerekiyor. Veya ekstra isterseniz paralı Clash token'le alabiliyorsunuz. 4 takı 100'e alıyorsunuz ama. Burada arkadaşlar NFT'leri de mint ticket'larını alabiliyorsunuz. Bunlardan da NFT alabiliyorsunuz ama bence starter pack gayet yeterli. Inventory'mize geldik. Burada NFT'lerimizi görebiliyor. Burada ürünlerimizi görebiliyor. Burada ticket'larımızı görebiliyor. Burada da pack'lerimizi görebiliyoruz. Benim mesela 6 tane burada ticket'ım var. Bunları mintleme hakkım var 6 tane bundan. Sizlere gözünüzün önünde mintleyelim. Hemen burada bende vardı 6 tane ama şu an galiba ben bunları açtım, özür diliyorum. Burada arkadaşlar ticket'ı claimlediniz ve günlük ücretsiz oyunu New Game kısmına atabiliyorsunuz. Burada benim 2 hakkım var. Hemen bir kişi oynamayı bekliyormuş. Burada girdiğimiz zaman arkadaşlar bu modun ilk modun özelliği 8 manalık kartlarla oynanıyor ve max 5 skill'lik kartlar koyabiliyorsunuz. Hemen ben 8 manalığı şöyle koyuyorum. Bir tane 6'lık karakter, şunu iki tane de birlik karakter koyuyorum arkadaşlar. Şöyle mesela. Bunları rün olarak da genelde damage rünü koyuyorum. 5 damage rünü. Benim çarım çünkü tek atsın diye burada gördüğünüz üzere 5 damage rünü koydum. Kaçtık, 1 manalık rün koyduk. 2 tane de 2 manalık rün koyabiliriz. Bunları ne yapabiliriz arkadaşlar? Mesela benim karakter ölmesin diye bunun canını arttırıp bunun da canını arttırabiliyorum ve 5 manayı böyle tamamlıyorum. Şu an ben böyle bir kompozisyon yaptım. Oyunda oyun nasıl oynanıyor arkadaşlar? Zar atıyorsunuz. Zarı büyük atanın kartı ilk vuruyor, sonra o vuruyor. Sonra siz vuruyorsunuz, sonra o vuruyor. Peki VC nasıl oluyor? Bunu göstereceğim şimdi neden kaybettim veya neden kazandım diye. Hemen Clash'ı attık. Kazanacak mıyız? Evet, kazandım ve 30 tokeni gördüğünüz gibi aldım arkadaşlar.
Burada 30 tokenimi aldım. Nasıl kazandım? Şimdi zarı o büyük atmış arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Önce bu 41 vuruyor ve benim çarın kalkanı 29 ya, kalkanımı kırıyor. Sonra ben vuruyorum. Onun kalkanını kıramıyorum. Sonra o vuruyor gördüğünüz üzere. Böyle böyle vuruşuyoruz. Benim rünler de var ekstra. En sonunda arkadaşlar böyle şöyle bir sistem var. Kalkanı kırdıktan sonra cana vurmaya başlıyor. 100 canımız var. Benim bu çarım mesela ründen dolayı 110 canı. Bu bunu öldürüyor. Sonra ben onu öldürüyorum gibi gibi devam ediyor sırasıyla arkadaşlar. En son benim şu en sağdaki karakter ayakta kaldığı için bu kazanmış arkadaşlar. Böyle bir sistem oynadıkça öğrenirsiniz oyunu veya işte detaylı gelip Discord'da veya Telegram'a sorabilirsiniz istiyorsanız. Zaten Twitch yayınlarında sorabiliyorsunuz. Gördüğünüzde 30 tokenim anlık olarak geldi. Şu an neredeyse bir yarım dolar kazandım arkadaşlar. Devam etmek istersek burada bir oyun daha hakkım var. Onu da atayım ben hemen. Ya da biri girdiğinde de atabilirim. Böyle new game diyoruz. Seçiyoruz free to play hakkımızı arkadaşlar. Bir tane 6 manalık char seçiyorum yine. Bu char öldüğü için. Aslında bu char öldüğü için girmek istemiyorum pek. Bu char'ın canı az olduğu için. Çünkü kaybedebilirim. O yüzden ne yapabilirim diye düşünüyorum bakayım. Yüksek damage'de 5-2-2 yapabilirim ama 5-2-2'nin de damage'i yetmez. Bura biraz sıkıntıya giriyor. Şimdi ben bir tane altılık char koydum yine. İki tane birlik char'ım yok. Şu an koyamıyorum. Bakayım nasıl, ne zaman düzelecek. Arkadaşlar benim char'larım, ölen char'larım gördüğünüz üzere ya 25 Clash Hub tokenle diriltebiliyorum. Ya da bizlere gördüğünüz gibi 1 saat 2 saat içinde veya işte ölüm süresine göre tekrar geri geliyorlar ve geri geldiklerle onlardan bir daha oynayabiliyoruz. O yüzden ben 2 saat bekleyeceğim. 2 saat sonra geldiğinde 3. oyunumu atıp onu da kazanmak istiyorum. Bu arada Clash Hub VIP Pass sahiplerine fazladan VIP'iniz varsa ekstra puan, Diamond S yani bu şeyleri elinizde tutuyorsanız ne kadar süre tuttuğunuza göre VIP Pass'lere fazladan puan. Burada oynadığınız oyun süresine göre fazladan puan ve kazandığınız oyun süresine göre fazladan puan alabiliyorsunuz. Burada Discord'unuzu ve Twitter'ınızı da bağlarsanız ekstra social görevler de gelecek ve bunlardan da ekstra puan alabileceksiniz arkadaşlar. Buraya F5 attım. Bir oyun gözüküyordu. Bir oyun daha attım mesela. Şu an ikinci oyunumu attım bugün. Gördüğünüz üzere mainnet'i geçtikten sonra ikinci oyunum bu. Site biraz yavaş yüklenebilir. Bir daha F5 atalım. Yüklendikten sonra sitenin zaten güncellendiği evet gördüğünüz gibi iki oyun yazdı burada. Tabii ki de tekrar dönmeye başladı. Bu gelir. Şimdi detayları tekrar ileteyim sizlere. Yani oyunu oynamak için inventory'de kartınız olması lazım. Kartınız yoksa Marketplace'ten NFTs kısmından Starter Pack almanız gerekiyor. Marketplace kısmından ben onu aldım. Burada nerede? Pack kısmından Starter Pack almanız gerekiyor. Bu hem rune veriyor, hem Spark veriyor, hem de bizlere arkadaşlar kart veriyor. Kartlarınızla oyunun New Game kısmından girebiliyorsunuz. Burada ücretsiz bir şekilde her gün 3 maç atmak için buradan Marketplace kısmından free ticketlarınızı alıyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada maç history'niz gözüküyor. Airdrop kısmından airdrop aldıysanız aylık olarak alacaksınız buradan. Direkt cüzdanınıza yatacak 28 günde bir tane daha. Ama VIP Pass sahipleri şu linkten alacak airdroplarını. Devamına baktığımızda arkadaşlar leaderboard var. Leaderboard'da da şu anlık bir ödül yok ama ileride bir şey koyabilirler. Ben 18.yim. Gördüğünüz üzere 2000 sıfırlızda burada insanlar oyun atmayı da tercih ediyor. Guild mantığı vardı. Şu an arkadaşlar guildler kapandı. Tekrar oluşturulabilir. Buradan kart hakkınız varsa mint yapabiliyorsunuz bunları ticket'la.
Ticketsız alırsanız pahalı. Sakın ticketsız almayın arkadaşlar diyeceğim. Benim galiba ticket'ım varmış, 7 cent istiyor. Bakayım var mı? Ticket'ınız varsa bu kartları da açabiliyorsunuz. Evet, benim gördüğünüz gibi 4 tane bundan, 6 tane bundan mintleme hakkım var. Mesela buraya geldiğimizde arkadaşlar 6 taneyi mint with ticket'la diyorum. 6 hakkım olduğu için bunlar bana starter pack'ten çıktı. 18 sente 6 tane ahtapot mint diyebiliyorum gördüğünüz üzere. Bu arada bu NFT koleksiyonları OpenSea'de var da var aynı zamanda. Krabada'nın ve birçok projenin NFT'si de var. Hemen bir mint diyelim, sizlere göstereyim arkadaşlar. Bende bunların hakkı varmış önceden kalma. Burada 6 tane mintledim arkadaşlar, gördüğünüz üzere 6 tane kartım hemen inventörüme gelecek zaten. Ahtapotlar burada gördüğünüz üzere. Ahtapot 6 tane mintlemeyi becerdim. İstersen buradan arkadaşlar 4 tane de bundan mint diyebiliyorum. Bundan değil de bundan 4 tane, bundan da 2 tane mint diyebiliyormuşum. Zaten inventörümde ticket kısmında görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan da mint diyebiliyorum kendim. Bir tane de free oyun hakkım kalmış. Koleksiyona baktığımızda da arkadaşlar bunlar da anlaşmalı olduğu koleksiyonlar, birçok koleksiyon var. Bunları arkadaşlar bu oyunda kullanabiliyorsunuz. Anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Bu arada New Game deyip günlük en fazla 3 oyun atmanıza gerek yok. İsterseniz 100 Clash'a, 250 Clash'a da girebiliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmak istediklerim projeyle ilgili bu kadar dostlar. Detayları Discord sunucularına girip aynı zamanda arkadaşlar Twitter'larından takip edip ulaşabilirsiniz. Ben VIP Pass sahibiyim. Yani yatırdığım paranın yaklaşık 10 katını alacağım inşallah. Token çok düşmezse. Burada onu söyleyeyim ve oyundan da aldığım airdrop bana şöyle ilk vesting'i 16 dolar mı geldi? Kaç dolar geldi? Evet. Buradan da 64 dolar almış oldum. Hiçbir şey yapmadım. Ücretsiz bir şekilde çok azıcık bir fee yakmıştım arkadaşlar diyorum. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim tümünü açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.